Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yapılan sınavdaki din kültürü sorularını birlikte cevaplandıracağız. Birinci soruyla başlıyorum. Andolsun senden önce de peygamberler gönderdik. Onlardan sana kıssalarını anlattıklarımız da var, anlatmadıklarımız da var. Bu ayetten aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılır? Kıssa tanımını bir açıklayalım ilk önce. Kıssa ne demekti? Kıssa peygamberlerin hayat hikayelerine deniyor. Kur'an-ı Kerim'de 25 tane peygamberin hayat hikayesi anlatıyor, kıssası anlatılıyor. Ama tabii ki Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar daha birçok peygamber gönderilmiş. Şimdi buradan hareketle bakalım şıklara. Peygamberler kıssaları açıklamışlardır. Hayır, böyle bir yargı yok burada. Her topluluğa peygamber gönderilmiştir. Hayır, bu da yok. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu da değil. Kur'an'da bazı peygamberlerin kıssaları anlatılmıştır. Onlardan sana kıssalarını anlattıklarımız da var, anlatmadıklarımız da var ifadesinden bu yargıya ulaşılır. İkinci soruya geçiyoruz. Bu ayetlerden namaz ibadetiyle ilgili aşağıdaki sonuçların hangisine ulaşılamaz? Ayetleri okuyalım. Zekeriya mabette durmuş namaz kılarken melekler ona şöyle seslendiler. İsmail halkına namazı ve zekatı emrederdi ve Rabbinin rızasına ermişti. Lokman öğütlerine şöyle devam etti. Yavrucuğum, namazını itina ile kıl. Şimdi şıklara bakalım. Özenli bir şekilde kılınmalıdır, ulaşılır. Ne diyor burada? Namazını itina ile kıldan bunu anlayabiliyoruz. Güzel davranışlar kazandırmaktır. Bununla ilgili bir ayet bu ayetlerin içinde yok. İlahi dinlerin ibadetlerinden biridir. Evet, Zekeriya aleyhisselamda, İsmail aleyhisselamda, Lokman aleyhisselamda namaz ibadetinin olmasından anlıyoruz ki demek ki bütün ilahi dinlerde namaz ibadeti vardı. Allah'ın razı olduğu bir ameldir. Evet, buradaki ayette Rabbinin rızasına ermişti ifadesinden bunu da anlıyoruz. O zaman cevap ne oluyor? B seçeneği. Üçüncü soru zararlı alışkanlıklardan, kumarla ilgili bir soru. Bu parçada kumarın yol açtığı zararlardan hangisine değinilmemiştir? Şimdi bakalım ilk önce cümlemize. Kumar, insanların zarar görmesine aldırmadan, emek sarf etmeden mal kazanmak için başvurulan ve başlayanların kolay kolay bırakamadığı bir alışkanlıktır. Şimdi şıklarımıza bakıyoruz. A şıkkında diyor ki bağımlılığa yol açtığını. Evet, başlayanların kolay kolay bırakamadığı bir alışkanlık ifadesi bağımlılığa yol açtığını bize anlatıyor.
Duyarsızlığa alıştırdığına, evet, insanların zarar görmesine aldırmamak duyarsızlıktır. Yine haksız kazanca neden olduğuna, evet, emek sarf etmeden mal kazanmak haksız kazançtır. O zaman cevap ne oluyor? Kin ve düşmanlığa teşvik etmesinde yine bu paragrafta bize bir bilgi verilmemiş. Dördüncü soru peygamberlerin sıfatlarından, özelliklerinden bir soru. Şimdi ilk önce peygamberlerin özelliklerini bir tekrar edelim. 5 tane peygamberin özelliği vardı. Sıdk, emanet, fetanet, ismet, tebliğ. Sıdk doğru ve dürüst olmaları, emanet güvenilir olmaları, fetanet akıllı ve zeki olmaları, ismet günah işlemekten kaçınmaları, tebliğ de Allah'tan aldıkları mesajları insanlara olduğu gibi iletmeleri. Şimdi paragrafımıza bakalım. Peygamberler doğru sözlü ve dürüst insanlardır. Buradan o zaman sıdkı eliyoruz. Bu özelliklerinden dolayı insanlar onlara güvenmiş ve değerli eşyalarını emanet olarak emanet etmek için onları tercih etmişlerdir. Emanet de geçiyor. Allah bu güzel ahlaklı insanları mesajlarını bildirmeleri için elçi olarak görevlendirmiştir. Onlar Allah'tan aldıkları mesajları eksiksiz olarak muhataplarına iletmişlerdir. Tebliğden de bahsediliyor ama fetanet özelliğinden bahsedilmiyor. Beşinci soru cenaze namazı ile ilgili bir soru. Bu parçada cenaze namazı ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Bakalım, Hazreti Peygamber Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından birinin vefat ettiğinde cenaze namazına katılmak olduğunu bildirmiş ve cenaze namazının kılınmasını emretmiştir. Cenaze namazı vefat eden bir mümine karşı yapılan son vazifedir ve dua niteliğindedir. Farz-ı kifaye olan cenaze namazı ayakta kılınır. Secdesi ve rükûsu olmayan bu namaz cemaatle kılınır. Şimdi sorulara bakalım. A şıkkı niçin kılınır? Evet, niçin kılınır olduğundan bahsediyor. Ne diyor? Peygamberimiz Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından birinin cenaze namazı kılmak olduğunu bildiriyor. Buradan bunun niçin kılındığını eliyoruz. Nasıl kılınır? Evet, cenaze namazı ayakta kılınır. Secdesi ve rükûsu olmayan namazdır. Buradan nasıl kılındığını da anlıyoruz. Hükmü nedir? Bir şeyin hükmü farz, vacip, sünnet mi olduğunu bize bildirmesidir. Şimdi burada ne diyor? Cenaze namazı için farz-ı kifaye olduğunu bize paragrafta bildirdiğine göre hükmünü de söylüyor. Hangi dualar okunur? D şıkkı bize hangi duaların okunduğu bu paragrafta bildirilmemiş. Cevap D seçeneği.
Altıncı soru yine namaz konusundan. Buna göre aşağıdaki namazlardan hangisinin toplumsal birlik ve beraberliğe katkısı diğerlerinden daha fazladır? Namaz insanlara birlikte yaşama ve dayanışma bilinci kazandırır. Omuz omuza birlikte kılınan namazlar sayesinde Müslümanlar ibadetten önce ve sonra sohbet etme, sıkıntılarını ve sevinçlerini paylaşma imkanı bulurlar. Tabii ki cemaatle namaz kılmaktan, cemaatle namaz kılmanın öneminden bahsediyor bu paragrafta. Şunu söylememiz gerekiyor. 3 tane namaz var. Sadece cemaatle kılınabilecek olan, evde tek başımıza kılamayacağımız namazlar. Bunlar hangi namazlar? Bayram namazı, cenaze namazı, cuma namazı. O zaman şıklara baktığımız zaman bunlardan bayram namazı bize C şıkkında bildirilmiş. Yedinci soru namazın kılınış sırasıyla ilgili. Şimdi birinci tabloya baktığımızda iftitah tekbiri, başlama tekbirini görüyoruz. İkincisi kıyam ve kıraat. Neydi? Kıyam namazda ayakta durmak, kıraat Kur'an-ı Kerim'den ayetler okumak. Üçüncü sırada rükû var, rükû eğilmek. Dördüncü sırada rükûdan sonra secde gelmesi gerekirken burada bir yanlışlık olmuş. Burada ilk önce secde, sonra son oturuş ve sonra da selam gelmesi gerekiyor. O zaman bu namazın doğru olabilmesi için 4 ile 5'in yer değiştirmesi gerekir. 8. soruyla devam ediyoruz. Bu ayetlerden Hazreti Yahya ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Ey Yahya, kitaba sımsıkı sarıl dedik. Biz ona daha çocuk iken hikmet ve katımızdan kalp yumuşaklığı ve ruh temizliği vermiştik. O Allah'tan sakınan, anne babasına iyi davranan bir kimseydi. İsyancı bir zorba değildi. Şimdi şıklara bakalım. Büyüklerine saygılı davrandığına. Evet, anne babasına iyi davranmasından büyüklerine saygılı davranan bir kimse olduğunu anlıyoruz. Hazreti İsa ile akrabalık bağı buradaki paragrafta geçmiyor. C şıkkı şefkatli bir kimse olması, yine kalp yumuşaklığı ve ruh temizliğinden bunu anlıyoruz. D şıkkı kötülükten sakınması, evet isyancı bir zorba değildi ifadesinden de kötülükten sakındığını anlıyoruz ama Hazreti İsa ile akrabalık bağı B şıkkına değinilmemiş. Dokuzuncu soru. Bu atasözleri zararlı alışkanlıklara başlama nedenlerinden hangisiyle ilgilidir? Şimdi zararlı alışkanlıklara başlamanın birçok nedeni var. İşte merak var, işte özenmek var, eğitimsizlik var, Arkadaş etkisi var. Şimdi yukarıdaki atasözlerine göre bakalım hangisinden bahsediyor? Kör ile yatan şaşı kalkar, üzüm üzüme baka baka kararır, kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan. Burada tabii ki de arkadaş etkisi, çevre etkisinden bahsediyor. Cevap D seçeneği. 10. soru, son soru bir bilgi sorusu. Parçadaki boşluklara aşağıdaki isimlerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Nokta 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 halifeliği zamanında tam bir kitap haline getiren Kur'an nokta nokta zamanında çoğaltılmıştır. Şimdi Kur'an-ı Kerim 23 yılda inmiş bir kitap. Peygamberimiz zamanında kitap haline getirilememiş çünkü Peygamberimiz vefat edinceye kadar Peygamberimize vahiy gelmeye devam etmiş. Peygamberimizin vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir halife seçiliyor ve Hazreti Ebu Bekir Kur'an-ı Kerim'i bir kitap haline getiriyor. Yine 3. halife Hazreti Osman zamanında ise bu kitaplar çoğaltılıyor. O zaman cevabımız ne oluyor? A şıkkı Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Osman. Sorularımız bitti çocuklar. Bir dahaki sınavda görüşmek üzere. Hoşça kalın.